Arkadaşlar hepinize selam. Bugün günlerden cuma. Uzun yola çıkacağız. Bir Ankara yapacağız. De şimdi CC'deki en büyük sıkıntı yakıt tüketim fazlalığı olduğu için, yani bu güncel zaten benzin fiyatlarıyla, hatta LPG fiyatıyla tüplü Broadway bile şu an 50 kuruş yakıyor yani. O yüzden CC'ye bakalım. Depomuzu doldurduktan sonra ne kadar gidecek, kaç kuruş yakacak. Çok gazlamayacağım. Sadece şeyde gazlayacağım. Bu Ankara'ya yaklaştığım zaman fix gazlayıp bu top speed yaptığım yerlerde gazlayacağım. Size ama şöyle bir detay örnek vereyim. Yani bizim team'in buluşması vardı. Güzel gazladık. 1 lira yaktım. 1 liradan fazla yaktım. Şu an 114 diyor ama ben lamba böyle daha yeni yanmışken 100 lira benzin aldım. Dün o bitti. Rotada İçerenköy'den Sarıyer'e gazladık. Bitti. Yani 1 liraya çok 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 rahat CC ile yakabiliyorsunuz. Şehir içi gazlamada. Bakalım uzun yol gazlamamada ne yakıyoruz? 10 kilometre menzil veriyor. Yani trafik etkisi olmasın diye buradan alıp yolumuza çıkacağız. Kendimizi böyle hani çok zengin hissedeceğimiz bir cümle kuracağım pompacı. Fulle diyeceğim. Fulle. Fulle diyeceğim. Bir artistliğimizi yapalım ya.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Doldur abi. Fulle. Şu zamanlarda söylemesi zor bir cümle. Değil mi? Allah razı olsun. Benzinimiz ucuz. Avrupa'nın en ucuz benzinini biz kullanıyoruz biliyorsun.
Ha öyle mi?
Tabii. <laughs> Euro'yu çevirdiğin zaman öyle. <laughs> Dolduralım bakalım.
Abi LPG 6 milyon olmuş ya.
Ne alacak? LPG 6'yı geçmiş.
5.95.
Vallahi 5.95.
LPG 6'ya yaklaştı. Gaz satışları düştü.
Öyle. Daha üstüne basma. Ne aldıysa 545'e tamamla.
Düz değil mi abi ben onu?
Aynen. 45'e tamamla. Tamam.
Tamam abi. Abi kart çekeceksen şu an.
Tamamdır. Kart çekeceğim. 545 TL'ye depomuzu doldurduk. Birazcık siyasi muhabbetten sonra ülkenin güzel ekonomisinden bahsettik. Şimdi gidip ödeyeceğiz. Yolumuza çıkacağız. Arkadaşlar bu CC vallahi vicdansız. İnşallah yola çıkıp yavaş gittiğimiz şey, yani sakin bir şekilde gittiğimizde inşallah aklını başına alır diye düşünüyorum.
Ama kalsın. 710 menzil verdi. Depomuzu doldurduk. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yola çıkıyoruz. Klimamız şu an kapalı. Hava biraz sıcak. Biraz daha hızlandıktan sonra klima açmayı düşünüyorum. Yüksek hızlarda klimayı açık tutmak, cam açmaktan ziyade ekonomi için. Arkadaşlar selam. Gelin kontrol edelim. Saat zaten tam 1 saatte 103, 5 ile 108, yani ortalama hızımız da böyle 100-110 kilometrelerin arasında. Çünkü 1 saat olmuş ilk videoyu çekeli. Mola vermedim. Devam ediyorum. Şimdi bakalım değerlerimiz ne olmuş? Ortalama tüketim 4.8, 8.4 olan da 8'e düşmüş. 4.8 bizim yakıt aldıktan sonraki ortalama tüketimimiz. Oho, CCC Reis. CCC Passat Reis. 1100 menzile çıkmış. Yolculuğa devam ediyoruz. Bu yolculuk, bu bir saatlik yolculuğun yarım saatlik kısmı bir dış açık klimadaydı. Yarım saatlik kısmı. Bir dış açık klima. Harici anlatacağım bir şey yok. Yani yol konusunda iyiyiz, güzeliz şu anlık. Keyifli, güzel bir yolculuk oluyor. Çok sıkıldım. Hani hızlı gitmek istiyorum ama bu denemeyi de yapıp bitirmek istiyorum. Arkadaşlar merhaba. 200. kilometre, daha doğrusu 207 kilometre falan oluyor bu durumda. 200 kilometrelere Bolu Tüneli'nde geldik. Bakalım mı değerlerimiz ne olmuş? 2 saattir yoldayız. Ortalama tüketimimiz 5.5'a çıktı çünkü biraz hızlandım. Yani gerçekten yol gitmiyor. Yani ben hani diyorlar ya, memlekete gittim, adam diyor ki Erzurum'a diyor, Ağrı'ya diyor çıktım diyor, ağır ağır 80'le geze geze gittim. O terimi de hiç anlamam, geze geze gitmek. Yani bu yolda ben gazlayınca geze geze gitmiyorsam sonra nasıl geze geze gitmiş oluyorum? O bana birazcık değişik geliyor. Güneş tam ters açıda. Güneşten kurtulayım da videoya devam edeyim.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Ortalamamız 5.6 oldu. Menzilimiz 740'lara düştü. Normal. Yokuş çıktık ve hızlandık. Yani şunun üstüne 740'ta gitse zaten müthiş değer de hiç sanmıyorum. Ama deneyeceğiz, neticesinde göreceğiz. Ortalama hızımız 102 diyor. Highway'de bir mola vereyim. Malumunuz 2 saattir yoldayım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Takipte kalın. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yoldayız. Yani Ankara girişine yaklaştık. Bu Çamlıdere yakınlarındayız. 300 kilometre oldu. İnanın bakmıyorum yani sizinle birlikte bakıyorum her seferinde. Tüketimimiz 5.9'a çıktı çünkü artık birazcık daha da hızlandık. Sıkıldım. Menzil 650 veriyor. Depo olarak da çeyreğin biraz altına indik. Ortalama hızımız 106 diyor. Bu şekil devam eden bir yolculuğumuz var. Yolculuk yormuyor. Yani araç iyi. Üstündeki Cross Climate Michelin'in 4 mevsim, yani daha bu 4 mevsim lastiklerde bu Michelin Cross Climate biraz daha kışlıkvari tarzda. Yani diş yapısı falan Goodyear'ın Eagle Sport Four Seasons'ı falan gibi değil. Bu biraz daha kışlığa benziyor. Bu sebeple biraz yol sesi var. Lastikten kaynaklı olduğunu düşünüyorum bunu. Harici araba güzel. Yani rahat bir yolculuk oldu. Güzel bir yolculuk oldu. Devam ediyoruz. Bakalım Ankara'ya nasıl değerlerle gireceğiz? Ne göreceğiz? Bir depoyla ne edeceğiz? Bu video uzun olacak. Benim için de uzun olacak. Bir 3-4 güne sirayet eden bir video olacak yani. Şu an her şey kapalı. Yani direkt top speed endeksli gidiyorum. 2.43'ü gördük. Bakalım devamında bir şey görür müyüz? Biraz hızlanmayı deneyeceğim.
Ya çıkma işte Connect. Of. Başaramadık. Ortalamayı yükseltmemek adına yavaşlıyorum. Ne yaparız? Daha uygun bir yer bulursak orada deneriz. Bulamazsak Ankara'dan İstanbul'a dönüşte deneriz. Yani hayvandan bol hiçbir şey yok ya. Ankara'ya giriş yaptık. Şu an Eryaman taraflarındayız. 386 kilometre oldu. Hadi bakalım ne yaktık. 6.1 ortalama tüketimle geldik. Yolun bu son 100 kilometreye yakın kısmı biraz daha seri geldik. Menzilimiz hala 670. Çok güzel bir değer. 15 litre benzin yakmışız diyor. Ama bu dijital zaten hep 5-5 sayıyor. Yani aslında 20 litre ile 15 litre arası bir benzin depomuzdan eksilmiş demek oluyor bu. Ortalama hızımız 111'e çıkmış. Depoyu da şöyle göstereyim size. Yani menzil 680 oldu. Çünkü hızımız düştüğü için artık şehir içine girdiğimizden. Yani bence tatminkar. O kadar da fazla değilmiş yani. Tamam, yavaş geldik. Ortalama hızımız 111 ama 243 de gördük. 220 de gördük. Yani bu şekil gazlamalarımız da mevcut. Şu anlık güzel. 390 kilometre sayalım. 5 kilometre eksiğimiz var diye 395. Hatta bu yolu böyle bitiririz. 400 kilometre sayalım tam. 400 kilometreyi uzun yol olarak düşüneceğiz. Bunun üstüne Ankara içi gezdiğim kısımlarda video çekmeyeceğim. İstanbul'a dönüşte kaç kilometre olmuş olacak? Ne gideriz? Onların da hepsini ekleyeceğiz bu videoya. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi Ankara gezimizi bitirdik. Ankara'dan çıkacağız. 682 kilometre olmuş. Tüketim değeri gördüğünüz gibi.
Ortalamamız 5,5 litre. Genel ortalamamız 7.4'e döndü. Yani Ankara'da İstanbul gibi bir trafik olmadığı için yakıt durumu gördüğünüz gibi. Şimdi İstanbul yolundayız. Ankara içindeki İstanbul yolundayız. Yine çok fazla hızlı olmadan yolumuzu bitirmeye çalışacağız. Eğer ki gazladığımız kısımlar olursa onu da zaten videoya alırım. Yaptığımız ortalamamızı da size ona göre söylerim. Bakalım bir depo ile CC ile kaç kilometre yol gideceğiz. Arkadaşlar selam. 900 kilometre oldu. Hatta biliyorsunuz 905 kilometre oldu. Bir 4-5 kilometre civarı önce biraz gazladık. 256 gördük. Gidişi güzel. Yani 256 görmesi beni gerçekten şaşırttı. Ben Scirocco'yla bu kadar rahat görmemiştim. Bilmiyorum. O arabada mı bir sıkıntı vardı ama o araba manueldi. Ah, Bolu Dağı'na indim. <laughs> Biraz hızlardı. Kulağım basınç yaptı şu an. Bir iki esnesem düzelirim. 256'yı da gördük. 900 kilometre. Daha depomuz hala bitmedi. Gelin bakalım. Neymiş vaziyet? 5.7'ye çıkmış tüketimimiz. Genel tüketim 7.2. 230'da menzilimiz var. Depoda gördüğünüz mertebelerde. Evet arkadaşlar, şimdi benzin lambamız yeni yandı. 983 kilometre. 5 kilometrede eksiğimiz vardı biliyorsunuz. 985 desek 990 kilometrede lambamız yandı. Biz lamba yandıktan bayağı sonra benzin almıştık. Göstergeyi şöyle göstereyim. Biz bundan daha düşük mertebelerdeyken benzin aldık. O yüzden aşağı yukarı aynı seviyelere geldiğimde şu an mesela menzilim 100 diyor. Onu da göstereyim. Gelin son durumu bir inceleyelim.
Ortalamamız 5.7, menzilimiz 95. Menzil 10 kilometre dediği zaman biz benzin almıştık aracımıza. Arkadaşlar şimdi bu Kocaeli'ne girmeden olan Tepe Tarla benzinlik var, Shell. Bir kahve falan alacağım. O yüzden buraya giriyorum. Menzilimiz 60 kilometre. Gösterge olarak hala canımız var. Ama hani 1005 kilometre ya, yani 60'ta menzil veriyor. Gittiğini düşünelim. 1005, 5 de öyle 1010. 40 daha gitti diyelim. 1050 kilometre. 1050 kilometre bir depoyla yol yaptık sayalım. Yani bence güzel bir değer. Takdir sizin. Giderken bir 243 gördük. Onun harici bir 235'ler, 240'lar falan yine bir gördüm ara ara. Dönerken de videosunu zaten koydum. 256 gördük. Bu kullanış şekliyle hele ki gelirken çok acımadım yani. Giderken yine böyle 100-110 falan gittik ama dönerken hiç 100-110 dönmedim. Zaten saat olarak da az buçuk buradan da anlaşılmış olur. Yani diyeceğim bu. CC yakıt tüketimi konusunda çok üzmedi. Yani bence tatminkar bir tüketim var. Geldik şimdi molamızı yapacağız. Bir çayımızı kahvemizi içelim. Bu videoyu da böyle sonlandırmış olalım. Arkadaşlar hepinize keyifli seyirler ve keyifli sürüşler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.